Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe ilişkin hazırlamış olduğumuz soru ve cevap videosunun ikinci bölümünü paylaşacağız. Sorularımıza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre etik davranış ilkelerine uyma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kamu görevlileri görevlerini yürütürken bu yönetmelikte belirtilen etik davranış ilkelerine uymakla yükümlüdürler. Bu ilkeler kamu görevlilerinin istihdamını düzenleyen mevzuat hükümlerinin bir parçasını oluşturur. B. beş bin yüz yetmiş altı sayılı Kamu Görevlileri Etik Kurulu kurulması ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun kapsamındaki kamu görevlileri üç ay içinde yönetmeliğin ekinde yer alan etik sözleşme belgesini imzalamakla yükümlüdürler. C. Etik sözleşme belgesi personelin özlük dosyasına konur. D. Kurum ve kuruluşların yetkili sicil amirleri personelin sicil ve performansını yönetmelikte düzenlenen etik davranış ilkelerine uygunluk açısından da değerlendirirler. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. B şıkkındaki üç ay ifadesi yanlış bir ifadeydi. bir ay içerisinde olacak doğru ifadesi. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre inceleme ve araştırma yetkisi kapsamında Kamu Görevlileri Etik Kurulu etik davranış ilkelerine aykırı davranış ve uygulamalar hakkında resen veya yapılacak başvurular üzerine gerekli inceleme ve araştırmayı yapacağı inceleme ve araştırmayı en geç ne kadar süre içinde sonuçlandırır? A bir ay, B iki ay, C üç ay, D altı ay. Cevabımız C şıkkı üç ay içerisinde sonuçlandırılır olacak. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleriyle başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre etik komisyonu ile ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? bir. Kurum ve kuruluşlarda etik kültürünü yerleştirmek ve geliştirmek, personelin etik davranış ilkeleri konusunda karşılaştıkları sorunlarla ilgili olarak tavsiyelerde ve yönlendirmede bulunmak ve etik uygulamaları değerlendirmek üzere kurum veya kuruluşun üst yöneticisi tarafından kurum içinden en az üç kişilik bir etik komisyonu oluşturulur. iki. Etik komisyonu üyelerinin ne kadar süreyle görev yapacağı ve diğer hususlar yönetmelikte belirlenir. üç. Etik komisyonu üyelerinin özgeçmiş ve iletişim bilgileri üç ay içinde kurula bildirilir. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Cevabımız C şıkkı bir ve üç doğru ifadelerdi. ikide yönetmelikle belirlenir ifadesi yanlıştı. Kurum ve kuruluşların üst yöneticisince belirlenir doğru bir ifadeydi.
Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre başvuru hakkı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına ilişkin kanunda belirlenen esaslara göre medeni hakları kullanma ehliyetine sahip Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ile Türkiye'de faaliyet gösteren yabancı tüzel kişiler başvuruda bulunabilirler. B. Herhangi bir nedenle Türkiye'de bulunup da başvuru nedeni sayılan etik ilkelerden birisine aykırı davranıldığına tanık olan yabancı başvuru hakkı açısından Türkiye'de faaliyet gösteriyor kabul edilir. C. Başvuruda bulunabilmek için başvuranın menfaatinin etkilenmesi koşulu aranmalıdır. D. Kamu görevlilerine karalama amacı güttüğü ve açıkça anlaşılan bir başvuranın kimliği tespit edilemeyen başvurular değerlendirmeye alınmaz. Cevabımız D şıkkı. D şıkkındaki cümle tamamıyla doğrudur arkadaşlar. Diğerlerinde ufak kelime oyunları vardır. Hepsini sarı yaptım. Buradan inceleyebilirsiniz. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usulü ve esasları hakkında yönetmeliğin amaçları ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur? bir. Yargı organlarınca incelenmekte olan veya karara bağlanmış bulunan uyuşmazlıklar hakkında kurula veya yetkili disiplin kurullarına başvuru yapılamaz. iki. İnceleme sırasında yargı yoluna gidildiği anlaşılan başvuruların işlemi durdurulur. üç. Daha önce kurulca incelenmiş şikayet konusu yeni kanıtlar gösterilmedikçe bir daha şikayet konusu yapılamaz ve incelemez. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Cevabımız D şıkkı. Yukarıdakilerin hepsi doğrudur arkadaşlar. bir, iki ve üç doğru. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usulü ve esasları hakkında yönetmelikte kurula başvuru yolları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi sayılmamıştır? A. Yazılı dilekçe, B. Elektronik posta, C. Faks, D. Tutanağa geçirilen sözlü başvuru. Cevabımız C şıkkı, faks sayılmamıştır arkadaşlar başvuru yolları ile ilgili. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleriyle başvuru usulü ve esasları hakkında yönetmeliğe göre gerçek kişiler tarafından yapılacak başvuru dilekçesinin kapsamında bulunacaklar arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmamıştır? A. Adı soyadı, B. Kimlik numarası, C. Oturma yeri veya iş adresi, D. İmzası. Cevabımız B şıkkı, kimlik numarası sayılanlar arasında yoktur.
Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre başvuru usulü ile ilgili olarak yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi yanlıştır? Başvuru, gerçek kişiler tarafından adı, soyadı, oturma yeri ve iş adresi ile imzayı kapsayan dilekçelerle en az genel müdür ve kurulca genel müdür düzeyinde oldukları kabul edilen, kurulca genel müdür düzeyinde oldukları kabul edilen ifadesinin altı çizili, ek iki listede bulunan ünvanlarda bulunanlar için kurul başkanlığına, kurul başkanlığına ifadesinin altı çizili, diğer görevliler için ise etik komisyonlarına, etik komisyonlarına ifadesinin altı çizili, yöneltilmek üzere ilgili kurum amirliğine, ilgili kurum amirliğine ifadesinin altı çizili yapılır. A. Kurulca genel müdür düzeyinde oldukları kabul edilen, B. Kurul başkanlığına, C. Etik komisyonlarına, D. İlgili kurum amirliğine. Cevabımız C şıkkı, etik komisyonlarına ifadesi yanlış bir ifadeydi. Doğru ifadesi kurum yetkili disiplin kurullarına olacaktı. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğin başvuru usulü ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur? bir. Dilekçede etik ilkeye aykırı davranış iddiasına ilişkin bilgi ve belgeler açık ve ayrıntılı olarak belirtilir. Elde bulunan belgeler dilekçeye eklenir. iki. Başvuru konusu aykırı davranış iddiası kişi, zaman ve yer belirtilerek somut biçimde gösterilir. üç. Başvuru dilekçelerinin daktilo, daktilo ile yazılması veya bilgisayar çıktısı olması gereklidir. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Cevabımız A şıkkı bir ve iki doğrudur. Üçüncü ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Bilgisayar çıktısı olması koşulu aranmaz. Direkt daktilo ile yazılması koşulu aranmaz. Okunaklı ve anlaşılır olması yeterlidir. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğin başvuru usulü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Başvurunun kurul kayıtlarına geçtiği tarih başvuru tarihidir. B. Başvuru dilekçeleri posta yoluyla da kurula gönderilebilir. C. Başvuru dilekçelerinin posta yoluyla kurula gönderilmesi halinde dilekçenin postaya verildiği tarih süre başlangıcına esas alınır. D. Başvurunun tutanağa geçirilmek koşuluyla sözlü yapılması durumunda başvuranın imzası ve adresi de tutanağa alınır. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Postaya verildiği tarih değil, kurul kayıtlarına geçtiği tarih süre başlangıcına esas alınır olacak doğru ifade.
Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre Türkiye'de oturan yabancılar tarafından elektronik ortamda yapılacak başvurularda yukarıda sayılanlardan hangileri gösterilir? bir. Faaliyet belgesi, iki. Pasaport numarası, üç. Uyruğu. A. bir ve iki, B. iki ve üç, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç. Cevabımız B şıkkı iki ve üç pasaport numarası ve uyruğu gösterilir olacak. Birdeki faaliyet belgesi ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre elektronik ortamda yapılacak başvurularda başvuru tarihi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Başvurunun kurul kayıtlarına geçtiği tarih. B. Başvurunun kurumun elektronik posta adresine ulaştığı tarih. C. Başvurunun kurulun elektronik posta adresine ulaştığı tarih. D. Başvurunun başvuru sahibi tarafından gönderildiği tarih. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Başvurunun kurulun elektronik posta adresine ulaştığı tarih başvuru tarihidir ifadesi doğrudur. Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre başvuruların kabulü ve işleme konulması ile ilgili olarak yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Başvuru dilekçeleri kaydedilir ve başvuran hazır ise tarih ve sayı içeren alındığı verilir. Kurum ve kuruluşların herhangi bir birimine yanlışlıkla ulaşan başvuru dilekçeleri işleme konulmadan ilgisine göre bir boşluğumuz var gönderilir. A. Yetkili Disiplin Kurulu'na, B. Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanlığı'na, C. Etik Komisyonu Başkanlığı'na, D. Yetkili Disiplin Kurulu'na veya Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanlığı'na. Cevabımız D şıkkı Yetkili Disiplin Kurulu'na veya Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanlığı'na olacak tam doğru ifade. Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğin başvurularının kabulü ve işleme konulması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kaydedilen başvuru en kısa zamanda kurul başkanı veya görevlendirici üye tarafından bir raportöre verilir. B. Raportör başvuruyu görev, konu ve kabul edilebilirlik yönlerinden inceleyerek bir ön rapor hazırlayıp kurul başkanına sunar. C. Raportörün raporunda başvuranın adı soyadı, şikayet edilen kamu görevlisinin adı soyadı, görevi, başvuru konusu, raportörün önerisi, adı soyadı ile tarih ve imzası yer alır. D. Rapor, kurul başkanı veya ilgili üye tarafından gerekirse ilgili yerlerden gerekli ek bilgi ve belgeler de istenip eklenerek görüşülmek üzere yetkili disiplin kuruluna gönderilir.
Cevabımız D şıkkı, yetkili disiplin kurulu ifadesi yanlış bir bilgiydi. Kurul gündemine alınır olacak doğru ifade. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğin başvuruların kabulü ve işleme konulması ile ilgili olarak Kamu Görevlileri Etik Kurulu raportör tarafından hazırlanan raporu görüşerek gerekirse incelemeyi derinleştirmek suretiyle ilgili yerlerden gerekli bilgi ve belgelerin istenmesine karar verir. Başvurunun kabul edilebilir bulunması durumunda şikayet edilen kamu görevlisinin savunması alınır. Savunma süresi istem yazısının kendisine bildirildiği tarihi izleyen günden itibaren kaç gündür? A yedi gün, B on gün, C on beş gün, D otuz gün. Cevabımız B şıkkı on gündür olacak. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğin başvuruların kabulü ve işleme konulması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kendisinden bilgi istenen resmi ve özel kurum ve kuruluşlar, bankalar ve özel finans kurumları hariç istenen bilgi ve belgeleri belirlenen süre içinde Kamu Görevlileri Etik Kurulu'na vermekle yükümlüdürler. B. Kurul incelemesini en geç üç aylık süre içinde bitirerek üye tam sayısının salt çoğunluğu ile karar verir. Bu süre başvurunun kayda alındığı tarihte başlar. C. Kurul üyelerine incelemelerin gerektirdiği durumlarda iş bölümü çerçevesinde görev verilebilir. D. İsim ve imza bulunmayan başvuru dilekçeleri işleme konulmaz ve mümkünse durum başvuru sahibine bildirilir. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bankalar ve özel finans kurumları hariç ifadesi yanlıştı. Bilgi istenen resmi, özel ve kurum ve kuruluşlar istenen bilgi ve belgeleri belirlenen süre içinde kurula vermekle yükümlüdürler. Böyle bir hariç durum söz konusu değil. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleriyle başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre başvuruların kabulü ve işleme konulması ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur? bir. Gerçeğe aykırı beyanları içerdiği sonradan anlaşılan başvurular bu durumun anlaşıldığı tarihte işlemden kaldırılır. iki. Dilekçe yoluyla yapılan başvurularda başvuru sahibi gerçek kişilerin verdiği T C kimlik numarası, İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün internet sayfasından başvuru sahibi tarafından verilen kimliğin doğru olup olmadığının tespiti amacıyla gerektiğinde sorgulanır. üç. Gerçeğe aykırı ad ve soyadı ile yapılan başvurular işleme konulmaz. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Cevabımız bir ve üç doğru arkadaşlar. ikide elektronik postayla yapılan başvurular olacak. Dilekçe yoluyla yapılan başvurularda değil, açıklama bilginiz olsun.
Kamu görevlileri etik davranış ilkeleriyle başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi yanlıştır? Kurulun, kurulun ifadesinin altı çizili, inceleme yetkisi içinde bulunan bir kamu görevlisinin, kamu görevlisinin ifadesinin altı çizili, etik ilkelere aykırı davrandığının çeşitli yollarla öğrenilmesi üzerine başkan, başkan ifadesinin altı çizili, resen inceleme, resen incelemenin ifadesinin altı çizili yetkisini kullanabilir. A. Kurulun, B. Kamu görevlisinin, C. Başkan, D. Resen inceleme. Cevabımız C şıkkı, başkan ifadesi yanlıştı arkadaşlar. Kurul olacaktı doğru ifade. Kamu görevlilerinin etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi yanlıştır? Kurul, başkan veya başkanın özrü nedeniyle toplantıya katılamaması durumunda vekil olarak belirlediği üyenin başkanlığında, vekil olarak belirlediği üyenin başkanlığında ifadesinin altı çizili, üye tam sayısının, üye tam sayısının ifadesinin altı çizili, salt çoğunluğu, salt çoğunluğu ifadesinin altı çizili ile toplanır ve oy çokluğu, oy çokluğu ifadesinin altı çizili ile karar verir. A. Vekil olarak belirlediği üyenin başkanlığında, B. Üye tam sayısının, C. Salt çoğunluğu, D. Oy çokluğu. Cevabımız D şıkkı, oy çokluğu ifadesi yanlış bir ifadeydi. Aynı çoğunlukla karar verir olacak doğru ifade. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre kararlarda bulunacak hususlar ile ilgili olarak aşağıdaki seçeneklerin hangisi yanlış bilgi içermektedir? A. Başvuranın adı, soyadı, imzası. B. Şikayet edilen kamu görevlisinin adı, soyadı, görevi. C. Karara katılan başkan ve üyelerin ad ve imzaları. D. Raportörün adı, soyadı. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Burada sizi yanıltmasın. Başvuranın adı soyadı tamam vardır ama imzası kararda söz konusu değildir. İmzası ifadesinden dolayı A şıkkı yanlıştır. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre incelenmekte olan başvuru konusunun yargıya götürüldüğü anlaşılırsa aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılır? A. Aynı fiilden dolayı etik kurulda incelemeye devam edilir. B. Gerektiğinde bekletici mesele yapılabilir. C. Kurulda incelemeye ilişkin zaman aşımı süreleri durur. D. İnceleme bulunduğu aşamada durdurulur ve yargı kararı sonucuna göre değerlendirilir. Cevabımız D şıkkı, inceleme bulunduğu aşamada durdurulur ve yargı kararı sonucuna göre değerlendirilir ifadesi yapılacak işlemdir.
Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre disiplin kurullarında inceleme ve karar verme usulü ile ilgili olarak bu kurulların verdiği etik ilkeye aykırı davranışın varlığı veya yokluğu konusundaki kararların bildirileceği kişilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi sayılmamıştır? A. İlgili kurum veya kuruluş yetkilisine, B. Kamuoyuna, C. Hakkında başvuru yapılan kamu görevlisine, D. Başvuru sahibine. Cevabımız B şıkkı, kamuoyuna duyurulmaz ifadesi yer almaktadır madde on sekizde. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre kararlar üzerine yapılacak işlemlerle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kararlar başkan ve üyeler tarafından imzalanmakla kesinleşir. Kesinleşen karar Başbakanlık makamına sunulur. Kararlara karşı idari yargı yolu açıktır. B. Kurul başvuruya konu işlem veya eylemi gerçekleştiren kamu görevlisinin etik davranış ilkelerine aykırı işlem ve eylemi olduğunu tespit etmesi halinde bu durumu Başbakanlık Kurul kararı olarak resmi gazete aracılığıyla kamuoyuna duyurur. Ancak kurul kararlarının yargı tarafından iptali halinde kurul yargı kararını yerine getirir ve resmi gazetede yayımlatır. C. Etik ilkeye aykırı davranışın saptanamadığına ilişkin kararlar da Başbakanlık makamına ve ilgililere yazılı olarak bildirilir. Bu kararlar da kamuoyuna resmi gazetede yayımlatılır. D. Kabul edilebilirliği bulunmayan başvurular hakkında verilen kararlar yalnızca başvuru sahibine iletilir. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bu yanlış bir ifadedir. Bu kararlar kamuoyuna duyurulmaz olacak. Doğru ifadesi. Kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre etik ilkelere aykırı davranışlar hakkındaki başvuruların incelenme süresine ilişkin zaman aşımı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Oluştuğu tarihten itibaren iki yıl içinde yapılmayan başvurular. B. Oluştuğu tarihi izleyen günden başlayarak iki yıl içinde yapılmayan başvurular. C. Oluştuğu tarihten itibaren altı ay içinde yapılmayan başvurular. D. Oluştuğu tarihi izleyen günden başlayarak bir yıl içinde yapılmayan başvurular. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Oluştuğu tarihi izleyen günden başlayarak iki yıl içinde yapılmayan başvurular olacak.
Kamu Görevlileri Etik Davranış İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliğe göre yönetmeliğin yayımı tarihinden itibaren ne kadar süre içinde kapsam içindeki kamu görevlileri etik sözleşme belgesini imzalarlar ve bu belgeler personelin özlük dosyasına konulur? A bir ay, B iki ay, C üç ay, D altı ay. Cevabımız C şıkkı üç ay içinde olacak. Soru ve cevap videosunun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteğiniz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.